Evet, elektronik devremiz arızalıydı. Biz de onu devre dışı bırakıp direkt manuel olarak rölelerle artı eksi verip motora direkt elektrik verip sunroofumuzu ileri geri yapmaya çalıştık. Başardık. Şimdi kapatma dönemine geçeceğiz. Orijinalliği bozulmasın diye kendi sunroof düğmesini kullandık. Kendi sunroof düğmesini arka kısmındaki uçlarını bulduk. Artı eksiye komut vermesi için. Diğer uçlar iptal ettik. Bu şekilde sunroofumuz çalışıyor. Şuradan göstereyim. Düğmeden de deneyelim. Katara, sen düğmeden yapabilir misin? Ben tutayım ışığı. Tamam, geri kapatalım. Evet, teşekkürler. Rölelerimiz 50 liraya aldım. 4 tane artı eksi artı eksi iki defa yön değiştirsin diye. Normalde bir tane röleyle normalde açık devresi 4 tane olsaydı bir röleyle de halledilebilir ama bu rölelerin her biri bir tanesinde normalde açık var. O şekilde çözmeye çalıştık. Bununla beraber bu kartın fiyatını ben sordum. İşte grup halinde satılıyor herhalde, 1000 dolar civarı bir şeyler söylediler. Ben de gerek yok dedim. İşte 200 liralık bir masrafla birazcık da mesaiyle bu işi çözdük. Evet, tavanı takma işlemi de tamam. Yani neyde zorlandım dersen tavanı takmakta zorlandım diyebilirim. Gerçekten kontrol edelim. Evet, şimdi geri kapatalım.